Kekalmenos'tan geriye ne kaldıysa silmek mi istersiniz Tekfur?
Demek onu tanıyorsunuz.
Kekalmenos'un en muteber adamlarından biriydi.
Peki Vaspurakan düşerken orada değil miydi?
Orada olsaydı şu an burada olmazdı Tekfur. Ya da
Ya da elinizden bir kez daha kaçmayı başardı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu yine heyecan dolu bir bölüm ile sona erdi. Bölümün hiç kuşkusuz en çok merak edilen konusu Alpagut'un durumu oldu. Peki Alpagut öldü mü yoksa yaşıyor mu? Tekfur Gregor çok kurnaz ve katı bir adam. Onun güvenini kazanmak da neredeyse imkansız. Alpagut bu güveni kazanabilmek için neredeyse canından oluyordu. Evet, neredeyse diyorum çünkü Alpagut ölmedi arkadaşlar. Tekfur, Alparslan ve diğerlerinin bu idamdaki tepkilerine odaklandı. Eğer birisi en ufak açık verecek olsaydı idam Alpagut ölene kadar devam edecekti. Ama kimseden herhangi bir tepki sezemeyen Gregor bu idamı durdurdu ve Alpagut'u öldürmedi. Çünkü Alpagut sonuna kadar direndi ve ne kadar sadık bir komutan olduğunu Tekfur'a da kanıtladı. Tekfur böyle dirayetli bir komutanı eğer öldürse çok şey kaybedeceğini anladı. Bundan sonraki süreçte Alpagut Tekfur'un yanında önemli bir vazifeye gelecek.